Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da Mordo'ya yapılan buff'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Mordo'da da neler yapılmış? Şöyle hemen bir bakalım arkadaşlar. Kopya özelliği bir kere enerji hasarını absorbe etmesiyle alakalı bir şey, çok önemli değil. Mordo yetenek isabetine karşı bağışıklığı. Rakipte bir tane takviye varken işte bendeki 6 yıldız R1 yani 5 yıldız R4.5 modunda artı 362 saldırı gücü veren bir hiddet alıyor arkadaşlar. Bu yeni bir özellik. Onun dışında normal güç barını doldurma özelliği var. İşte klasik aynı şeyleri var. Başka bir şey var mı? Burada arkadaşlar hiddetler artık 12'den 17 saniyeye çıktı. Ben bir tur oynadım. Gerçekten çok çok etkili olmuş. Çok çok etkili olmuş. Yani eski Mordo değil. Aynı görüntü aynı ama kasa aynı kasa değil. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani daha etkili olduğu aşikar. Ve 15 tane hiddete kadar çıkıyor. Çok hızlı çıkıyor arkadaşlar. Önce normal yavaş yavaş çıkıyor. Sonra ikişer ikişer çıkmaya başlıyor. Göreceksiniz zaten. Onun dışında L3 attığınızda yine güzel hasar veriyor. Yani Mordo ile şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Mordo ile ağır saldırı, siper ağır saldırı oynayacağız ve L3 atacağız. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım arkadaşlar Mordo'muz neler yapacak. Tabii sürekli L1'de spamlayabilirsiniz aslında. Bakın üzerindeki hiddetlere dikkat edin Mordo'muzun. Poa. 2 hiddet ve ne kadar cikis duruyor. Ve 0 sinerji arkadaşlar bu arada. Bu adam da tabii sipere gelmiyor ama olsun, sıkıntı yok. 9 hiddete çıkardım. Geri kalan her şey Mordo'da aynı. Şöyle 11, 12, 13, 15 yaptım. L3'e bastım ama atamadık arkadaşlar. Yemedi. Olsun, şimdi atalım o zaman. Poa. Bunu attığımda 3 tane hiddet açma hakkımız var. Eğer bir tane hiddet açmazsa onun yerine iyileşme açacak arkadaşlar. Sağlığımız ne kadar azsa o kadar çok iyileşme açma şansımız var. Gördüğünüz gibi hemen bir tane iyileşme açtı. Üzerine de hiddet açtı. Şu anda 17 hiddetim var. Yani 15 hiddetim durduğu için ağır saldırı yapmama gerek yok. Onun yerine düz vuruşlarımla rakibe birazcık hasar vermeye çalışabilirim. Burada şey yok. Yani hiddetlerin süresini durdurma veya uzatma gibi bir mevzumuz yok. Yine hiddetlerimiz 5'e düştü. Ağır saldırı spamlayarak yükseltiyoruz. Yemedi. <laughs> Ay ay. Tabi biz burada biraz atraksiyonluyuz ama normal sadece siper ağır saldırı yapıp L3 atın, başka bir şey yapmayın ve Mordo inanılmaz güçlü, inanılmaz hızlı bir şekilde güç barı dolduruyor zaten. Ama bu iyileşme olayı çok iyi ya, fark ediyorum ben biraz daha böyle iyileşme olayı biraz daha iyi. Zaten oranı da artmıştı. %40'dan %50'ye falan çıkarmışlardı.
Yine biliyorsunuz Mordo rakip üzerinde takviye varken coşuyor L2'siyle. O çok başka bir galaksi oluyor. Hemen hiddetleri bastım. Ve yine L3 çok hızlı L3 doldurabiliyorsunuz. Bu da sürekli üzerinizde hiddetler olmasına, hatta sürekli iyileşme bile basmanıza olanak sağlıyor. 8000 8000 bence çok iyi vuruşlar. Bir 6 yıldız R1 için. Tam bir siper ağır saldırı karakteri ve bakmayın yani şeyin biraz daha cücük versiyonu, mistik versiyonu bile diyebilirim. Hyperion'un, tam Hyperion'da pek kıyas kabul etmez ama bakın ne kadar hızlı güç barı dolduruyor. Sürekli siper ağır saldırı, hiddetler sürekli üzerimde. Canıma dikkat edin. Can basması gerekirken can basıyor. Gerekmediği zaman da hiddetlere çıkartıyor kendisini. Mesela şöyle bir durumda gideyim bir kere L1 atayım. Bozmayı kes. Uzun mesafeden de atabilirim L1'i. Her yerden atabilirim. Hiddetlerim azaldı. Pat, tekrardan ağır saldırı spamına başlıyoruz. Sizi aşırı coşturacak bir karakter değil ama bir önceki Mordo'ya göre gerçekten çok çok daha iyi. Çok çok daha iyi. Ya en azından şu anda oynanabilitesi var. Hemen hiddetleri 15'e çıkardım. Ve bir kere daha L3 basıyorum. Hayvan gibi L3 atıyorum. Şöyle L1 atalım. 10.000 vurdu. Birazcık daha bozmacıklar veriyor. Ama Mordo'nun nasıl... Ama bak hemen böyle sersem yedi mi L1'de uzun süre şeyde kalabilirsiniz. <laughs> Ana gene geldi. Allahu Ekber. Çat. Uzun mesafeden güzel yapıştırıyoruz şimdi Allah için. Sürekli L1 de spamlayabilirsiniz. Mesela böyle sersem geldi ve ağır saldırıda bekleyin. Pua. Pua. Canı sık. Tabii aslında kanama zehri açık oynayabilirsiniz ya, sıkıntı yok. L3'e geçtiğiniz zaman çat. Direkt şey yapar. Yani büyük ihtimalle sağlık basacaktır. Bak bir sonraki dövüşü şimdi %30'da geçiyoruz. Bir sonraki dövüşte aynı mantıkla oynadım. Bu arada ne vermiş hasar olarak? 79 combo gayet güzel. Bir 6 yıldız R1 için çok güzel bir rakam bu arada. 21.000 vurmuş en fazla. Direkt kendini göstermiyor ama 79 vuruş gerçekten de çok güzel. 6 yıldız R1 için. Neredeyse 7-8 bin falan yapıyor. Hemen bir hesap yapayım şöyle. Bak 550.000 bölü 79 deseniz. 7000 arkadaşlar. Combo başı 7000 gibi çok güzel bir hasar. Hemen şimdi bir de burada başlayalım bakalım. Pua. 3 hiddeti aldık bile. Süresi uzun. Ve bu tabi sıfır sinerji. Yanına belki neydi o elemanın adı? Odin konabilir. Odin olabilir yanına. 12 hiddet. Ya bir sal beni be ablacığım ya. Aha sersem attı ama yemedik.
Ve 15'e çıkarıp atıyorum. Bakalım iyileşme kaç tane atacak. 3 tane iyileşme canı kes. Bak bak bak. <laughs> Sağlık basmayı kes. Yani neye ihtiyaç? Eskiden Scarlet Witch vardı. Şimdiki Scarlet Witch de eski Scarlet Witch'ten bahsediyorum. Eskiden o Scarlet Witch neye ihtiyacım varsa onu açıyordu. Bu da şimdi o hesap olmuş. Bak bir de 3 daha atalım. Bu sefer de hiddetlere ihtiyacımız var ama yine iyileşme de olsa fena olmaz. Bir tane iyileşme açtı. Diğerlerini hiddet açtı. Pua. Karakter tam bir siper ağır saldırı karakterine iyice dönmüş, oturmuş da ve verdiği etkilerden dolayı da çok hızlı L3'e çıktığı için de arkadaşlar güzelce oynayabilirsiniz. Oynanır, gayet kaliteli olmuş. Dediğim gibi göze mesela Fırtına'nın buff'ı gibi direkt batmıyor ama olmuş, olmuş, olmuş. %30'la başladık. %60'lara falan çıkardı. Daha da çıkartır bu vicdansız. Al bir iyileşme daha geldi. Eskiden buralarda bu kadar çok açmazdı bu iyileşmeleri. Ve az evvel gördüğünüz bütün ihtiyacım olduğu anda üçünü de açtı. Yani hem güç basan hem de sağlık basan bir siper ağır saldırı karakterimiz oldu. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Hemen çıkartalım 15 şiddete. Bam. Dediğim gibi rakibiniz takviye açan bir şeyse çok takviye. Bu sefer L2 atarsınız. Yine iyileşme açtı. Ana. Çok keyifli değil mi yahu? Pua. Sürekli hiddet üstüne hiddet açıyorum. Çok hiddetli bir arkadaş. Ben beğendim arkadaşlar. Bu iki buff'ı da beğendim. Hem Storm'u hem bunu çok beğendim. Aha gene iyileşme açtı. Ne oluyor lan? <laughs> %100 yaptık la canımızı, 97 oldu. Kritik oranı biraz az ama. Biraz az kritik oranı. 21.000 gibi mütevazı bir hasar. Hemen L3. Pua. 18 idi. Daha artık iyileşme açmasın zaten. <laughs> Aslında hiddetlerin süresini durduran bir hareket de olsaydı var ya, tadından yenmezdi ha. Ben Mordo'yu çok beğendim arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi 15 de çıkartıp bir tane daha L3. Sürekli L3 atıyorum arkadaş. Düz vuruş 10.000.
Gayet güzel. %30 canla girdim. %91 ile çıktım acılar. Gayet güzel. Kaç komboda aldı bu sefer? 60 komboda arkadaşlar. Hemen şöyle bir hesap yapalım. Fırtınadan daha az komboda aldık. Yani 550.000 bölü 60 desem 9100 ortalamayla vuruyor. Harikulade. Harikulade. Gameplay de rahat. Siper ağır saldırı ve görüyorsunuz canını nasıl doldurduğunu da görüyorsunuz. Harikulade arkadaşlar. Gayet güzel. Ve görüyorsunuz özel saldırıyla değil de düz. Mesela özel saldırı çok düşük hasar veriyor bu arada. Ama düz vuruşları oldukça güzel verdi. Siper ağır saldırıya çok kaliteli bir karakter daha gelmiş oldu arkadaşlar. Sıfır sinerjiyle vatana millete hayırlı olsun. Sizler de düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.